Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Öncelikle sesle ilgili hep şikayetlerinizi görüyorum. Mikrofon var ama sanırım YouTube'a yüklerken de tabii biraz kalite düşüyor telefonla çektiğim için. Umarım yeterince sesimi duyuyorsunuzdur. <laughs> Elimden geleni yapıyorum gerçekten. Tekrar yeniden bir mikrofon da almıştım. Evet. Şimdi çok heyecanlıyım. <laughs> 31 Mayıs'ta yaptığımız online seminerden hem soru cevap şeklinde gelenleri şimdi aktaracağım. Hem de katkı olacak bilgilerin akmasını ben de niyet ederek açtım kamerayı. Özel bir plan yok yani. <laughs> Şimdi en güzeli ve en çok aklımda kalanı bir soru geldi ve soru şöyleydi. Sirius'lara. Bizi neden hani korkutarak korkunç şekilde görünüyor ve geliyorsunuz? Madem ki destek olmak istiyorsunuz bize, öyle korkunç suretlerle, suratlarla gelmeyin gibi, buna benzer yani kelimesi kelimesine böyle değil de bunu anlatan bir soruydu. Ve cevap çok güzeldi ve çok da komikti yani. Yani bir tarafıyla o kadar şeyler ki bizim bu şekildeki tanımlarımıza tabii ki yani alınmak gibi bir durumlar söz konusu değil. Ama onlar bizlere korkunç görünmek için ya da korkutmak için o şekilde görünmüyorlar. Onların görüntülerinin bize korkunç gelmesi aslında bizlere uzun zamanlardan beri tam da bu gerçeğin açığa çıkacağı bilindiğinden dolayı ya da o sürece girileceği bilindiğinden dolayı belirli suretleri ve şekilleri korkunç algılamamız için bilinçaltına yapılan manipülasyonlardan sebep. Ve benim de aklıma şöyle bir örnek gelmişti. Yani hayatında hiç kedi görmemiş, hiçbir şekilde hiçbir yerde kedi görmemiş birisi eğer kediyi görürse ve ona derse ki sen çok korkunçsun, bana bu şekilde gelme. Mesela sadece köpekleri tanıyor duysa bu zamana kadar, bana işte köpek gibi görünerek gel ya da işte bildiğim bir şekille gel dediğinde herhalde kedi de şaşkına dönerdi. Çünkü <laughs> yani evrende sonsuz sayıda yaşamlar, zaman algıları, zamanla birlikte bilinç farklılıkları ve aynı anda da formlar var. Ve bu formlar bize korkunç gibi gelebilir. İşte korkunç gelmesinin sebebi bundan olduğunu belirtiyorlar. Ama onlar oldukları gibi oluşlarıyla yani öyleler ve öyle görünüyorlar. Bizi korkutmak için bu şekilde görünmüyorlar. Zaten öyle oldukları için öyle görünüyorlar. Çok değerli bir soru üzerine de yine Onların biz böyle yıldızları bu şekilde görüyoruz, gökyüzü olarak görüyoruz, yeryüzü olarak görüyoruz ve ay görüyoruz, güneş görüyoruz ya da dünyamızı bu şekilde görüyoruz. Onların nasıl gördüğünü sordu değerli bir katılımcı. Ve onların da cevabı yine çok güzeldi. Bizlerin şimdi bu algıyla ve bu tanımlamalarla gerçekliğimizi oluşturduğumuzu ve onların bizi nasıl gördüğüyle ilgili bilgi vermelerinin hani mümkün olmadığını, çünkü onlar nasıl görüyor, onlar o bilinç seviyesinde çok farklı gördüklerini, yani bizim gördüğümüz gibi ne dünyamızı ne de birbirimizi ne de gökyüzünü o şekilde görmediklerini ama onların görme halini tanıma koyamayacaklarını, koymama sebeplerinin de bizim her türlü tanımı yine kendi tanımlarımızla algılayıp o kalıba koyacağımız için ve koyduğumuz için, yani bir anlamı olmayacağını, zaten de hani hiç bilmediğimiz bir bakış açısını, hiç tanımadığımız bir bilinç seviyesindeki görme halini birilerinin tarif etmesiyle bir reçete oluşturulamayacağını ya da bir o şekilde bir bilgi verilemeyeceğini belirttiler Siriuslu rehberler. Ve çok özel bir an daha yaşandı. Hani bunu ne kadar kelimeye dökebilirim bilmiyorum. Bunları bile dökebileceğimi bilmiyordum gerçekten. Kendiliğinden akıyor şimdi. Çok özel bir andı bu. İnsanın hani her şeyin tek bir noktadan çıkmasıyla alakalıydı. Ve gördüğüm vizyon gerçekten çok enteresandı. Daha önceden belirttikleri gibi ve benim de şaşkınlıkla hani algıladım, kavradım tam olarak diyemem ama mutlak gerçeğin karanlık olduğunu, ışığın insanın varlığıyla belirdiğini aktarmışlardı. Ve gerçekten insanın karanlıktan korkması ve karanlık olarak algıladığı sonsuz gerçeğinden aslında ve varoluşsal kaynağından korkuyor olmasının sebebi var olma arzusu. Çünkü insan ancak bu bilinç seviyesinde ve insan bilinciyle varlığını sürdürebiliyor. Ve bu varoluşsal bir hem arzu hem de benimsediği de desem tuhaf olur. Ama bildiği gerçek ve eğer bilinci ve tamamen aslında hani çaba içerisindeyiz ya, evi, yuvayı, hakikati, kaynağımızı bilmek, kavuşmak gibi bir arzu da var ya. Aslında bu arzu Derinde tamam, öyle zaten ama asla kopmadığını zaten insan bilincindeki bu parça biliyor. Çünkü sonsuz bir bilinç var ve o bilincin oluşturduğu parçalar da her bir parçayla birlikte tezahür ediyor. Yani mesela karıncayla, yani mesela işte kediyle, köpekle ve insanla tezahür ediyor. Bu sonsuz bilincin parçaları olarak. Ama bu parçası demek bir benlik hissiyatı ve benlik gerçeğini de açığa çıkarıyor. Yani insan olma, diyelim ki işte ben mavili olduğumu kabul ediyorum ve bu bilinç seviyesini deneyimlemek için zaten parça bütünden ayrı değil ama yine de bunu deneyimleyen bir mavili var ve bu mavili işte yazılım gereği, görev gereği görünür oldu ve var, sayımsal bu dünyada var. Şimdi mavili bu bilinçte olduğu için, yani bunu bildiği için sonsuz kaynağın içerisinde karıştığında bir mavili olmayacak. Sonsuz kaynak da sonsuz hakikat de mutlak gerçek de karanlık olduğuna göre mavilinin ışık olma isteği, ışık olma arzusu aslında mavili olma arzusundan dolayı ve aslında özünde de sonsuz kaynağın da maviliyle tezahür etme arzusundan dolayı açığa çıkmış oluyor. O yüzden aslında karanlıktan hem korkarken, çünkü yok olmaktan korkuyor. Çünkü biliyor yani karanlık mutlak gerçek ve oraya karıştığı anda bir benlik duygusu ve bir artık parçanın algıladığı kişisel bir hikaye ya da varoluşsal bir gerçek yok. Hem var hem yok. Ama buna rağmen bir özlem de duyuyor mavili. Özlem duyuyor çünkü bu sefer bu benlik duygusunu ve benlik hakikatini yaşarken kaynağa özlem duyuyor, hasret duyuyor. Sanki ayrıymış gibi ama bir nevi de ayrı. Çünkü mutlak gerçekten kopmadan ışığı deneyimliyor. Yani ışık da, hani bunların hepsi tanım aslında, tam olarak anlatmıyor gerçeği elbette. Ama varlık aleminde var olmayı deniyor, deneyimliyor mavili olarak. Deneyimlerken deneyimlediği hikayeler ona bazen yorucu geliyor, bazen üzücü geliyor. Öyle oluyor, böyle oluyor. Bu da varsayımsal. Bu durumdayken de hem kaynağı çok özlüyor çünkü o yokluk halini ve yok olduğunda çünkü tamamen yok olacak mavili ve bir hikayesi ya da mücadele ettiği ya da deneyimlediği bu duygu durumlarının hiçbir tanesi bile olmayacak. Bundan vazgeçemiyor ama o yokluk halini bilip tanıyor, oradan da kopuk olmadığı için özlem duyuyor gibi sanki anlatabildiğim kadarıyla. Ve bu Bu değerli hal giderek genişleyecek. Çünkü mavili mavili olmayı deneyimlerken <laughs> sonsuz kaynağından kopuk olmadığı idrakiyle karanlığa yer açıyor. Yani mutlak gerçeğe yer açıyor. Bu yer açması da hikayesinin mesela o şimdi ışık olduğunu varsaydığımız varsayımsal hikayemi ışık varsayıyorum ve kendimi ışık varsayıyorum. Ve karanlıktan bucak bucak kaçıyorum. Yok olmaktan kaçıyorum. Ama şimdi bu yok olmanın aslında var etmek ve var olmak olduğunu algılıyor insan ve algılayacak yoğun bir şekilde. Ve dünyamızda aynı şekilde, aynı ölçekte bu var olurken yokluğu ve bu yokluğun mutlak gerçeğiyle tanışıyor ve böylece alan genişliyor, yani yok olmuş oluyor aslında hikayen ama aslında da yeniden var olmuş ve var etmiş oluyor. Sonsuz kaynak. Oh, anlatabildim umarım ya. Umarım anlatabildim gerçekten. Biliyorum gelecek potansiyellerimizle ilgili çok merak var. Benim de var. Soruluyor, bunlar da soruluyor seminerlerde. Lakin girdiğimiz süreçteki bilinç seviyemizin çok farklı olduğunu ve farklı olacağından bahsediyorlar. Ve bundan sonraki sürecin bu 5. boyut 5G olarak algılanan, 5B olarak algılanan her neyse bu boyuta geçildiğini, dünya olarak yani alan olarak geçildiğini, tüm insanlığın değil ama alan olarak geçildiğini ve şimdi buna uyumlanma sürecinde tabii bahsedilmişti ya, ben de aktarmıştım son bir iki videomda, biz bilincini bu açığa çıkartıyor. Yani kaynaktan kopuk olmayan parçalar birbirini tanıyor, hatırlıyor ve sahipleniyor aslında gibi aktarılabilir yine. Ve bu daha yoğun bir şekilde açığa çıkacak ve bu bizlere hani birbirimizi yok saymak ve savaşmak yerine tabii ki buna görevli olanları ve tabii ki bu sağlam genleri taşıyıp bu boyuta geçebilenler için geçerli olan potansiyeller, birbirimizi tanıyıp desteklemek ve aynı anda da aynı şeye hizmet ettiğimizi hatırlamanın bilinciyle de bir araya geleceğimizden bahsediyorlar. Dünyamızın sürecinin, sadece Türkiye'nin değil, dünyamızın sürecinin çok daha yoğunlaşacağını belirtiyorlar. Yani hani daha yoğunlaşacak, her şey çok daha yoğun deneyimlenecek. Çünkü bu artık genişlemeyi tekrar hatırlayalım. Hikayemiz gerçekliğini ve aslında önemini yitiriyor. Yitirirken nasıl yitirecekti ki, nasıl yok olacaktı ki? Her şeyi zirve halde deneyimleyerek bu kırılma yaşanıyor. Ve bu 5. boyutu deneyimleyen insan, yani bu boyutu deneyimleyen insanlar farklı bir algıyla, farklı bir bakış açısıyla ve bilinçle dünyaya bunu indirme görevini hatırlayarak çok daha yoğun bir şekilde ve aktif bir şekilde dünya sahnesinde yer alacağını belirtiyorlar. Bunlar potansiyeller. Elbette ki her şeyin bize bağlı olduğunu hatırlayalım ne olur.
Zannedersem aktarabileceklerim bunlar. Hazırda kafa Leyla'yken dedim ki yani çok da dağılmadan olabildiğince lisana dökerek, elimi yüzümü toparlayarak <laughs> geçmiş oldum karşınıza. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Her zaman hatırlattığım gibi kelimelerin ötesindeki enerjinin geçmesini ve bu enerjiyle birlikte hissettiklerinize güvenmenizi de nacizane hatırlatıyorum. Teşekkür ediyorum tüm katkınız ve emeğiniz için. Eyvallah.